Şimdi biz Kesmeköprü köyü halkı olarak Cumhuriyetimizin kurulduğu günden bu yana biz Hasankeyf ilçesiyle iç içe yaşadık. Her ne kadar Dicle Nehri ve büyük dağlar sınır çizilmiş olsa dahil Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde tek okulu, sağlık ocağı, sağlık hizmetleri görülmeyen tek köy benim köyümdür. Çünkü sağlık hizmetlerimizi biz Hasankeyf ilçesinden temin ettiriyoruz. Hasankeyf okullarında okul okuyoruz. Yayan gidip geliyoruz. Servise bile ihtiyaç duyulmadan. Hasankeyf halkıyla, Hasankeyf ilçesiyle aynı mezarlığı paylaşıyoruz.
Ve Ilısu Barajı'nın olmasıyla Hasankeyf Kesmeköprü köyün sınırlarına inşa edildi. Devletin bütün projelerini destekledik, desteklemeye devam ediyoruz. Fakat böyle bir konu içerisinde Kesmeköprü köyün sınırlarının tamamı Hasankeyf ilçe idari sınırlarına tahsis edilmesiyle biz Kesmeköprü köyüne yer kalmamıştır. Yer kalmadığı gibi biz göç olmak zorunda kalıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı ve yetkililerden tek ricamız bizim atalarımızın, dedelerimizin yaşadığı, gelenek göreneklerimizin olduğu, topraklarımızın başında, mezarlıklarımızın başında yaşaması Hasankeyf halkı gibi yeni Hasankeyf yerleşim alanında biz de hak sahipliği olmak istiyoruz. Sadece Kesmeköprü köyü ile Hasankeyf arasında 150 metre eski Menderes zamanında yapılan köprünün uzunluğu kadardır. Biz gene de Hasankeyf halkıyla hep beraber iç içe yaşadık. Aynı kıraathanelerde, aynı bakkaliyelerde alışverişimizi yaptık. Tekrar Hasankeyf halkından ayrı yaşamak istemiyoruz. Hasankeyf halkıyla beraber iç içe yaşamak istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sizi bugün buraya davet etmemizin nedeni bizim köyümüzün Ilısu Barajı'ndan etkilenerek suyun altında kalması nedeniyle ve bu nedenle bizim yaşadığımız mağduriyet için sizi çağırmışız. Şu an gördüğünüz yer şu hemen evin bitişindeki Yeni Hasankeyf, şurası eski Hasankeyf. Bu şu an durduğumuz yerde bizim köy. Fakat bizim arazilerimizin tamamı kamulaştırıldı. Dönümü işte 930 lira ile 1500 lira arasında değişen şeylerle bedava denecek kadar bizden aldılar. Tüm arazilerimizi bizden aldıktan sonra da şu an Hasankeyf yeni yerleşimde bize yer vermiyorlar. Biz tüm yetkililere bildirdiğimiz halde, tüm hatta bakanlara bile ulaştığımız halde bugüne kadar bir çözüm bulamadık. Şu anda gördüğünüz gibi bizim köyün mülki sınırlarının tamamı yeni Hasankeyf'e devredildi. Yani bizim köye şu an hiç arazi kalmadı bizim köy için. Hep diyorlar size köy yapacağız. Bize bir yer gösteriyorlar. Sadece bir tepe 140 dönüm. O 140 dönümde yarısı kaya, yarısı toprak. Orada yaşanacak bir yer değil. Kuzeyimiz tamamen sarp dağlar, güneyimiz tamamen su. Yani bir toprak, bir dönüm ekilecek arazi kalmıyor. Ondan sonra hayvancılık yapılacak bir alan yok. Yani köy koruyorsunuz da bize biz köyde ne yapacağız? Bu insanlar ne yiyecek, ne yaşayacak? Yani bizim sıkıntılarımız çok büyük. Biz bayağı yetkililerle bağırdık, kimse sesimizi duymadı. Feryat ettik, sesimizi duyan olmadı. Tüm yerlere gittik, kimse sesimizi duymadı. Biz şu anda hani dedik sizin aracınızda belki sesimizi duyan olur. Özellikle biz burada sizi çağırmamızın bugün şeyi Sayın Cumhurbaşkanı'na.
Buradan sesleniyoruz. Bizim bu mağduriyetimize bir el atsın. Batman'a gelmeden önce, Batman'a gelecek, Batman'a gelmeden önce bu sorunu inşallah çözer, bize yardımcı olur. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'ndan özellikle yardım talep ediyoruz. Bizim köy çok mağdur. Yani şu anda şunu söyleyeyim. Adam 60 dönüm ev, 70 dönüm arazisi varken şu anda Yeni Hasankeyf'te 150 metrekarelik bir yere bir ev sahibi olamıyor. Neden yani? Biz bunu soruyoruz, neden? Bu kadar arazimiz varken, köyümüz varken, 40 bin dönüm arazimiz varken şu anda bir dönüm 150 metrekarelik bir ev sahibi kendi köyümüzde, kendi toprağımızda olamıyoruz. Şu an gördüğünüz şu İmam Abdullah bizim mezarlığımızdır. Ölüleri şeye taşıyorlar. Ölüleri Yeni Hasankeyf'e taşıyacaklar ama sağlar köyde kalıyor. Biz şunu söylüyoruz ki biz asla ölülerimizi de vermeyeceğiz oraya. Tüm kemiklerimizi beyaz kefenler içine koyarak sırtımıza alacağız ve buradan yola düşeceğiz. Bu Suriye'deki muhacirler gibi herkes bilsin ki bizim başımıza neler getiriliyor. Biz yıllarca bu mağduriyeti yaşıyoruz. Özellikle yine sesleniyorum. Biz bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızdan yardım bekliyoruz. Batman'dan gelince bir müjde bekliyoruz.
Kesmeköprü 40 bin dönüme sahiptir. Devlet bizi zorla bizi çıkarıyorlar, başka yere göç ediyor. Bu 40 bin dönüme sahibiz. %10'u resmi tapudur, geri kalan köyün merasidir. Bütün köyü bizden alıyor, bizi göç ediyorlar. Dönümü 1,5 milyona veriyorlar. Yani 1500 lira dönümü veriyor. O da icra yoluyla bizden geri alıyorlar devlet. Hali hazır Kesmeköprü hangi yere gideceğini hiç belli değildir. Hasankeyf'ten kireçi olarlar. Buradan mesken veriyorlar. Bizim toprağımız 40 bin dönüme sahibi, hala bize bir metre toprak bırakmıyorlar. Ayrıyeten bu topraktan verdiği parayı 1500 lira parayı geri alıyor. Köyün yarısı icranın içindedir. İnanmasan araştırın. Bu parayı biz devletin kasasında mı çaldık? Devlet veriyor, tekrar geri icra yoluyla bizden alıyor. Köyün yarısı icra altındadır.
Em dixwazin em di nav bajêr de bin. Em ti cihî xeynî bajêr naxwazin. Û em zaf zaf mexdûr in. Ew bînin xanî vara gihane hevdû dibe wela me qebûl nakin. Me em ê ku herin cihê dîtin em pê veherin. Em dixwazin em di nav bajêr de bin. Her tiştê me nav hev de em dixwazin.
Ez em û Hasankeyfê em gundekin, em bajarekin, gundê me yek e, bajarê me yek e. Yalnız pir nava me de ye. Wekî dî ferqa me jevten, midê me nav hev de ne. Û danûstandina me nav hev de ye. Çima me başqa dikin wa başqa dikin. Me halo çê dibê? Em rica dikin. Em dixwazin ku em nav Hasankeyfê em gundekin, em bajarekin gundekin.
Em vê dixwazin.
Heval hûn bi xêr hatin, ser sera û ser çava hatin. Heval em dixwazin ku heta heta me hema em ê gundî bin. Em dixwazin ku nav Hesenkeyfê de xaniyê me jî çêkin, em jî cî bigirin. Ma em ê halo rezîl bin, em ê ew bin, em bêcîh in vêganê. Me mexdûr dikin, me ew dikin, em dixwazin ku em jî nav Heskîfiya de cihê xwe bigirin. Û bidine me jî cih bidine me, gund bidine me jî, me hema heta heta em ê gundî bin. Em dixwazin ku em jî cî bigirin, em dixwazin ku em jî nav Heskîfiya de bin. Em wê dixwazin. Ji xwe zaten em ew bûne. Meyzêne nava Heskîfê de cî nadine me. Em dixwazin ku nava Heskîfê de bin. Li gund cih dine me, em naçine gund. Em dixwazin ku em nav Heskîfê de cî bigirin.
Em dixwazin xanîkê me ji ba Heskîfiya bê. Em naxwazin heta em sax bin hema gund de bin. Cî warê me ye, erdê me ye, me dixine dest bê hen deve nedî. Qîma me wilo nayê, em jî gundî ne, em jî xwediyê vî milkî ne, em dixwazin ku cî warê xwe de bin. Em naxwazin herin deverê dûr, em dixwazin nêzîkî Heskîfê bin.
Nava Heskîfê de bin.
Nava Heskîfê de bin. Ma em jî ne însan in. Cihê me ye, milkê me ye, erdê me ye. Deverê me dûr dikin, dibe herin deverê dûr. Em naxwazin herin deverê dûr.